Arkadaşlar hepinize başkent ilimiz Çamlıdere ilçemizden hayırlı günler. Bugün Çamlıdere'de bir sürprizlerle karşılaştık. Gerçekten Türkiye'nin en büyük, dünyanın en büyük soba müzesini açıyorlar. Çamlıdere Belediyesi. Abimle bunu söyleşi yapacak. Abim kolay gelsin, hayırlı olsun Çamlıdere'mize.
Evet. Kardeşim Ünal Bey hoş geldin kardeşim.
Sağ ol abim.
Benim ismim Atilla Taşkın.
Al.
Oyuncak Müzesi sorumlusuyum.
Sorumlusun, evet evet gördü.
İlçemizde on üç on dört tane müzemiz vardır.
Evet.
Bu on dört tane müzeyi de Sayın Belediye Başkanımız Hazım Can Ercan yirmi yıldır e, büyük bir uğraşlarla meydana getirmiştir ve ücretsizdir.
Evet. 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 Evet.
En son harika ve sürprizimiz de dünyanın en güzel soba müzesi.
Abi soba müzesinde kaç tane değişik soba olacak burada?
Sayısını ben söylemeyeyim, sürpriz olsun. Siz geldiğinizde inşallah, evet inşallah, şimdi söylersem olmaz.
yirmi yedisinde açılışında değil mi?
Siz gelin ki sürprizle karşılaşın ve e, artı Türkiye'nin en büyük kaplıcası çok yakında hizmete girecek.
Evet. Evet.
Türkiye'de bir numara. Yok öyle bir kaplıca.
Kaplıca değil mi abi?
Tabi tabi efendim. Rabbimin verdiği güzel bir su. E, tabi insanın girebileceği sıcaklıkta bir su.
Sıcak su. Evet.
Yani yüz derecede su var. elli dereceye indirirsin.
Evet.
E, elli derecede su var. altmış dereceye çıkarırsın. Ama bu Rabbimin verdiği işte ne bileyim doğal bir su. E, insanlar buraya gelip yararlanabilecek, şifa arayacaklar. Zaten ne demiş? Gün olacak dünyaya, dünya Çamlıdere'ye gelecek demiş mübarek Şah Ali Semerkandi Hazretleri.
<laughs> Süper.
Kimin huzurundayız?
Evet.
Peygamber Efendimizin manevi oğlu, Hazreti Ömer Efendimizin torunu.
Torunus, evet.
Aynı zamanda Resulullah Efendimizin türbedarı.
Evet. Evet abi.
Bana gelemeyen sana gelsin. Seni kendime evlat, Fatıma'ya kardeş ettim. Seni ziyaret eden beni ziyaret etmiş gibi olsun. Bu mucizemiz de kıyamete kadar devam etsin oğlum Ali dedi, işte bu mübarek. Ne diyor?
Evet.
Gün olacak dünya Çamlıdere'ye geliyor efendim.
Geliyordur. Abi bu soba nereden düştü başkanın?
Şimdi döneminde bin sekiz yüz bin sekiz yüz ellilerde e, burada sobacılıkta Çamlıdere ilkleri oynayan bir ilçe.
Evet. Evet. İlk sobayı çıkaranlar değil mi?
Tabi e, Çamlıdere sobaları, zobaları bizde Z.
<laughs> Sobaları.
E, tabi ondan o esintiler, o tarihi nostaljiyi yaşatmak için başkanımız böyle bir girişimde bulundu. Büyük bir yangın çıkıyor, büyük göçler yaşanıyor.
Evet abi.
E, tabi e, usul usul değerlerimiz buradan uzaklara gidiyor. Ama e, Çamlıdere gizli cennet. Şeref verdiniz geldiğiniz için teşekkür ederim.
Sağ ol abi, ben teşekkür ederim.